Tel tel dağılan harika bir lezzet. Şu güzelliğe bakar mısınız? Tel tel dağıldığını görüyor musunuz arkadaşlar? Gelin bu tarifi Samimi Mutfak farkıyla birlikte yapalım. Tahinli çöreğin bütün sırlarını paylaşalım. Samimi Mutfak hamurişleri köşemize hoş geldiniz. Bugün okulların açılmasıyla birlikte hem mükemmel derecede besleyici, hepimizin de gerçekten de okula giderken çok severek tükettiği tahinli çörek yapıyoruz. Malzemelerimizi hemen sayarak başlayacağım ama öncelikle şunu belirteyim arkadaşlar. YouTube kanalımızın katıl butonu açıldı. Düşüncelerinizi almak istiyoruz. Katıl butonuyla ilgili neler yapmamızı istiyorsanız lütfen bizlere mesaj atın. Gerçekten zengin bir içeriğimiz var ama son derece basit bir tarif. Hemen tarifimizin malzemelerini sayarak başlayalım. Öncelikle tarifimizin dört aşamalı olduğunu söyleyelim. İlk aşamada tarifin hamurunu yapacağız. Hamur için gerekli malzemeler şöyle: yarım çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı süt, bir çay bardağı ılık su, iki tatlı kaşığı kadar instant maya, iki çorba kaşığı şeker, bir çimdik tuz, tahminen dört bardağa yakın un gider böyle malzemeler için. İkinci aşamada arkadaşlar iç harcını yapacağız. İç harcı için bir bardak şeker, bir bardak tahin, seksen gram kadar tereyağı, çeyrek bardak pekmez, üzeri için dövülmüş ceviz, yumurtaya ihtiyacımız var. Ilık su instant maya için çok önemlidir. Şöyle katıyorum. iki kaşık kadar şekerimi koyuyorum. Instant mayamı koyuyorum. Sütümü koyuyorum. Bunları güzelce bir karıştıralım. Instant maya şekeri çok sever, sütü de çok sever. Yani besin ortamını ve şekerli ortamı sevdiği için şöyle bunu bir üç beş dakika bekletiyorum ılık suyla birlikte. Güzelce sütün şekerin içerisinde erimesini sağladık. Şöyle kaldırıyorum. Şimdi içerisine yarım su bardağı kadar sıvı yağımı da ilave ediyorum. Elenmiş unumu katıyorum. Ortalama dört su bardağı kadar un yiyecektir bu. Ancak siz yanınızda dört buçuk su bardağı kadar bekletin ve bir spatülle yavaş yavaş hiç elimizi vurmadan karıştırabiliriz. Tabii evinizde eğer hamur yapma makinesi varsa onunla çok daha güzel bir şekilde hamurunuzu yapabilirsiniz. Özellikle gastronomi eğitimi alan arkadaşlarımız için ve aşçılıkla uğraşanlar için bu hamurun türü mayalı hamur. Ancak yağlı mayalı hamur olarak da geçiyor. Çünkü içinde yarım su bardağı kadar da yağ kullandık. Bunun amacı da piştiği anında hamur güzel bir şekilde tel tel açılmasına yardımcı olacak. Ve hamur yeterli şekilde sertleştiğinde elimle yoğurma işlemine geçeceğim. Burada önemli olan hamurun yumuşak bir hamur olması. Artık elimizle şöyle kenarlardan toplaya toplaya hamurumuzu toparlıyoruz. Ben hamuru güzelce bir toparlıyorum. Püf noktasını daha göstereyim. Bakın tuzu ben elime yaydım. Bu tip yağlı ve mayalı hamurlarda tuzu hemen koymayın. Tuzu böyle üzerine saçarak hamur toparlandıktan sonra her tarafına dağıtarak kullanıyorum. Burada tuzun fonksiyonu Şekerli ve hamurun asit dengesini sağlamaya çalışıyor ve böylelikle hamurumuz daha güzel bir hale geliyor. Bakın hamur bu hale gelsin. Şu şekilde göstereyim kıvamını. Şöyle altından bir toparlayın. Güzel bir şekilde bakın eldivenime bile eldivenle kullandığım halde hiç yapışmıyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu da yağlı hamur olduğu için, yani hafif yağlı bir mayalı hamur yapmış olmanız lazım ve bu yumuşaklıkta olsun. Yani çok e, aşırı gevşek de olmayacak ama gevşek bir hamur bu şekilde. Bir de hamuru yoğururken en önemli konulardan birisi bu şekilde mayalı ve yağlı hamurları asla birbirinden kopartmayın. Yani şu şekilde koparma işlemi yapmayın. Her zaman aşağıya doğru, içe doğru ve bastırarak. Bunu köylerde annelerimiz eskiden yaparlardı. Yani şu şekilde yaparlardı anneler. Hamuru kopartmadan çalıştırırsanız hamurunuz çok iyi olur. Ve bir saat iki katına çıkana kadar ben bu hamurumu şöyle toparlayacağım. Altına üstüne biraz un serpeceğim. Ve bir saat boyunca bu kabın içerisinde üzerini kapatarak dinlendiriyoruz. Bir saat kadar beklettik. Bakın iki katına kadar çıkmış. Çok güzel kabarmış. Bu noktada mutlaka hamurun gazını güzelce alıyoruz. Zaten altına biraz un serptiğimiz için çok rahat bir şekilde çıkacaktır. Ve bu hamurumuzu gazını aldıktan sonra şunun altını kaldırıp buraya biraz un serpip şöyle unumu serpiyorum. Elimle biraz yayıyorum. Şimdi böyle aldım içeri doğru ve şu şekilde bakın hamurum çok stabil bir hale gelmiş, mis gibi. Gazını tamamen alın ve şöyle elimde yuvarlaya yuvarlaya iki eşit parçaya bunu bölmeniz lazım. Ben şöyle elimle bölüyorum ama siz isterseniz bıçakla da bölebilirsiniz. Şu şekilde yuvarlıyorsunuz. Parmaklarınızı şöyle yapıp üç parmağınızı açıp şu şekilde. Tabii biz otellerde, restoranlarda yıllarca bunlarla uğraştığımız için elimiz alışkın. Bakın bu hale getiriyorsunuz. Üzerine birazcık şöyle un yapın. Şöyle serpin. Şöyle üzerini kapatarak şu şekilde koyduk. Şimdi bunların üzerine hafif bir nemli bez koyuyorum. Bunlar dinlenirken ben şuradaki malzemelerimle arkadaşlar iç harcını hazırlayacağım. Şöyle bir sos kabı aldım. Malzemelerimiz burada, bakın şeker, tahin, tereyağı vardı. Tereyağımı bunun içerisine hemen atıyorum. Hafiften erimesi lazım tereyağımızın. Çok fazla eritmeye ihtiyacımız yok. Hafiften şöyle bir erimesi yeterli. Bu arada bakın hamurlarımız dinleniyor. Kapatıyorum. Yani sıcak, yüksek sıcaklıklara gelmeyecek. Altını kapatıyorum. Yağ kendi ısısıyla erirken tahinimi bunun içerisine şöyle karıştırıyorum. Hiçbir kanalda görmediğiniz mükemmel bir iç harcı hazırlayacağız. Şöyle tereyağının o kokusu tahine geçsin. Ve bunun biraz soğuması lazım. Hafif soğuduktan sonra böyle karıştıra karıştıra soğutun. Ve şimdi bunun içerisine bir bardak şekerimi ilave ediyorum. Çeyrek bardak kadar da şöyle mükemmel bir pekmez ilave ediyorum. Bunları Şöyle iyice karıştırıyoruz. Biraz koyu kıvamlı olmasını istiyoruz. Çünkü hamurumuzun içine koyduğumuzda bu bütün lezzetler hamurun dışına taşmadan hafif koyu kıvamlı olması lazım. Çok sıvıysa şeker miktarını biraz daha arttırabilirsiniz. Bir de tereyağı birazdan kendini çekeceği için yavaş yavaş bunu sertleştirecek. Gördüğünüz gibi mis gibi bir iç harcı oldu. Bu iç harcımız fazla soğumadan hemen üçüncü aşamaya, yani işleme aşamasına geçiyorum. Şuradan bir tane hamurumu buraya alarak işlemeye başlıyorum. Üçüncü aşamada hamurumu şöyle aldım. Elime biraz un alıyorum. Şöyle üzerine biraz un. Şöyle elimle yayıyorum mermerimin üzerine. Artık işleme aşamasına geçiyoruz ve hamurumu son kez yuvarlak hale getiriyorum. Ve şimdi hamur daha rahat çalışsın diye altına biraz daha un atıyorum. Daha rahat bir şekilde şöyle serpiyoruz. Yayıyoruz ve hamurumuzu şöyle elimizle bastırarak önce biraz açın. Sonra bu hamurumuzu şöyle küçük bir merdane ya da büyük bir merdane alarak dikdörtgen olacak şekilde mümkün olduğunca şöyle çevirerek altına üstüne serperek hamurumuzu inceltiyoruz.
Benim merdanem biraz minnacık merdane. Siz biraz daha büyüğünü kullanabilirseniz iyi olur. Bizde de var ama kim bilir nerede var. Şöyle biraz daha un serpiyorum. Yapışmamasına özen gösterelim. Dikdörtgen olursa çok iyi olur. Yapacağımız işleme en uygun şekil dikdörtgen olacak çünkü bunun içerisine malzemeler de koyacağız. Ben bunu güzel bir şekilde şöyle inceltiyorum. Hatta siz açarken hafif kabarcıklar görebilirsiniz. Bunlar çok normaldir. Bunlara çok takılmayın. Şöyle unlaya unlaya genişletmeye devam ediyorum. Biraz lastik gibi bir hamur olduğu için kendini biraz geriye doğru çekecektir ama hiç önemli değil. Çünkü bunu biraz açtıktan sonra içerisine artık harcımızı vererek üçüncü aşamaya geçeceğiz.
Dikdörtgen hale getirdim. Şimdi iç harcımın yarısını bunun üzerine güzelce yayıyorum. Şimdi uç taraflarından şöyle içeri doğru güzelce bir rulo yaparak katlayacağım. Bu arada böyle parçalanmalar, dağılmalar olabilir. Bunlar hiç önemli değil. Zaten bunu daha sonra tekrar açacağımız için bunu yukarı doğru şimdi böyle bir rulo haline getiriyorum. İki tane böyle rulo elde ettik. Şimdi bu rulolardan bir tanesini alıyorum. Biraz bunlar dinlendi. Ve bakın şu yaptığım işleme dikkat edin arkadaşlar. Şu şekilde inceltiyorum. İncelte incelte. Siz bunu ne kadar inceltirseniz o şekilde kalınlıkta ürününüz elde edilir. Buralarda böyle yırtılmalar, kopmalar olabilir. Kopsun, hiç önemli değil. Bütün içine koyduğunuz harç dışarı doğru çıkmaya başlayacak. Yedire yedire bu kalın çubuklarımızı daha ince çubuk haline getirmeye çalışıyoruz. Bunu da ilk defa yapacaklar için şöyle bir şey göstereyim. Parmaklarınızı böyle açın.
Çok bastırmadan elinizin içerisinde şöyle bir oklava varmış gibi ve yaparken sağa sola doğru böyle parmaklarınızı açıyorsunuz. Şurada göstereyim. Bakın bastım. Yaparken sağa sola doğru böyle parmaklarımı açtım. Sonra buraya getirdim. Aynı işlemi burada da tekrarlıyorum. Bu şekilde komple inceltiyoruz. Çöreğiniz istenilen kalınlığa geldiğinde buradan kopartarak şu şekilde burayı çöreğin altına şu şekilde yapıştırıyorsunuz. Ve çöreğimizi son olarak şöyle biraz bastırarak yapıyoruz. Bu şekilde ben bütün çöreklerimi hazırlıyorum. Sonra üzerinin işlemlerine geçiyorum.
Tahinli çörekler Samimi Mutfak farkıyla hazır. Şunların görüntüsüne bir bakar mısınız? Sanat eseri gibi. YouTube Samimi Mutfak farkıyla sizler de kanalımızda yeni yeni tarifleri görebilirsiniz. Lütfen abone olmayı ve bizlere mesaj atmayı unutmayın. Bu arada katıl butonumuz açıldı ve katıl butonuna özel röportajlar, özel yemek tarifleri sizleri bekliyor.
Yüzey için de özel bir işlem yapacağız. Yumurtamızı böyle aldık. Yumurta sarısının içerisine koyu pekmezimizi bir damla suyla şöyle sulandırdık ve içerisine karıştırıyorum. Bakın bu şekilde böyle güzel bir kıpkırmızılık elde edelim ki üzerine sürdüğümüzde hakikaten o lezzeti bize versin. Şimdi bu güzel karışımı bu yaptığımız ürünlerin üzerine sürüyorum ve ceviz, çok az da susam atarak fırına sürebilirsiniz. Ve üzerlerini güzelce yumurtalıyorum. Daha pişmeden kendini gösteriyor. Bakın dağılmaya başladı. Hazırlıklarımız bitti. Şimdi fırında buluşturuyoruz ve evimizde imparatorluğumuzu ilan ediyoruz. Evet, zurnanın zurt dediği noktaya geldik. Benim fırınımda yirmi beş dakika oldu. Alın size mükemmel bir... Aslında sıcak sıcak bu tip ürünlere hiç bakılmaz ama sadece size şuradan göstermek istiyorum dokusunu. Bakın dağılmaya o kadar müsait ki çatalı da taktığınız anda zaten dağılacak. Siz de bizim tarifimizdeki gibi yapın ve evinizde imparatorluğunuzu ilan edin. Ürünümüz biraz soğudu. Şimdi gelin isterseniz şöyle kenarından bir bakalım tel tel dağılıyor mu, dağılmıyor mu? Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Şu dokuya, şu içerisindeki güzelliğe bakar mısınız? Bütün o tereyağı içerisine işlemiş. Mis gibi yaprak yaprak dağılıyor. Bir başka videomuzda Samimi Mutfak'ta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hadi eyvallah. Fena oldu.